Sayın Nurettin Nebati'nin performansını nasıl değerlendirdiniz?
Hiçbir ifadesi yok. Hiç önemli değil ki yani.
Farkında değil mi ne olup bittiğinin?
Hiç önemli değil ki. Varlığıyla yokluğu farksız yani. Şu anda ülkenin bir Hazine ve Maliye Bakanı olmasa hiçbir şey fark etmeyecek ki. Hiçbir şey fark etmeyecek. Hep kendiniz dediniz ya. Hani yirmi Aralık'ta telefonuma baktım diyor. Bu ya biz bir şey mi yaptık diye arkadaşlar aradım diyor. Yani şimdi değil mi? Hani çok önemli bir şey diye açıklıyor Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında. Önemli bir ekonomik programı. Merkez Bankası eş zamanlı olarak arka kapıdan döviz satıyor ki Erdoğan konuştu, kur düştü desinler diye. E bakan ben de şaşırdım diyor ne olduğuna falan diyor.
Siz gözlerindeki ışıltıyı göremiyor musunuz Sayın Nurettin Nebati'nin?
Yani ya onlar artık çok şey yani fazla yani diyor ya bakanların artık önemi yok. Hiçbir önemi yok.
Ciddiye almıyor musunuz yani?
Ya biri geliyor biri gidiyor. Biri geliyor biri gidiyor yani. O gel, o gelmiş, o gitmiş, o gelmiş, o gitmiş. Bu kaçıncı benim bildiğim herhalde üçüncü ya da dördüncü bakan yani bu şeyden bu yana, iki bin on yediden bu yana. Dördüncü veya beşinci Merkez Bankası Başkanı. Hiç önemi yok ki. Yani kritik bütün kararlar Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Onun da o anda keyfi neyi gerektirirse onu yapıyor yani.
Kim giderse önemli olur. Bakanlar gittiğinde önemi yoksa o zaman biri gittiğinde önemli olmalı. Kim giderse önemli olur.
Yani Cumhurbaşkanı artık ayrıldığında, hükümet değişikliği olduğunda bu ülke gerçekten değişir. Yoksa Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak göreve devam ettiği sürece bu ülkede hiçbir şey değişmez. Daha da kötüye gider yani. Daha da kötüye gider. Çünkü diyorum ya artık güç zehirlenmesi var. Uzun süre devlet gücü kullanmanın getirdiği her türlü yönetim hastalığı var. Yanlış yönetiliyor, kötü yönetiliyor ülke. Onun için diğer isimlerin hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok yani. Çünkü yetkileri de yok. Yani bir herhangi bir konuda karar alacak yetkileri yok.
Ya bugün kabine dediği, kabine dediğimiz o yapının hiçbir e, anlamı, hiçbir yetkisi, gücü.
Yok zaten hukuk, hukuken de değişti biliyorsunuz. Eskiden Bakanlar Kurulu diye bir tüzel kişilik vardı. Mesela Bakanlar Kurulu kararları alınırdı. Bakanlar imza ederdi, Başbakan imza ederdi, Cumhurbaşkanı imza ederdi. Benim binlerce kararda imzam var. Herhangi bir bakan imza etmediği anda onu yapamazdınız.
Şöyle duyardık biz mecliste, bakanların imzasına açıldı diye kanun e, tasarısı diye bakanların imzasına.
Yani mesela yirmi beş bakandan, değil mi? Onun, onun amacı neydi? Çünkü herhangi bir konuda değil mi? O konu üç dört ayrı bakanlığı ilgilendiriyor olabilir. Böyle bir şey imzaya açıldığı anda direkt konuyla ilgili en azından üç dört bakan bakar eder. Görüş değişiklik isterlerse değişiklik yapılır. Ondan sonra başbakan imzalar, sonra cumhurbaşkanı imzalar. Bakın eski sistemde başbakan cumhurbaşkanı imzaladı. Tek bir bakan imzalamazsa bakanlar kurulu kararı çıkmaz. Yapılamazdı yani. Tam bir mutabakada zorluyordu.
Ben hatırlıyorum A K P grup toplantısında da do, şey e, kanun tasarısı dolaştırılırdı.
Yani
E, kabinede eğer o sırada yoksa bakan e, büyük ihtimalle grup toplantısında vardı.
evet evet. Evet. Evet.
O grup e, şeyde görevlisi de gider Sayın Bakan'ın imzası alırdı.
Evet. Ya şöyle bakılırdı bu konu nedir? Nedir? Hani diyelim ki yani örnek veriyorum, tamamen örnek veriyorum. Konu mesela bir enerji projesi ile ilgili bir Bakanlar Kurulu kararı.
E, Sağlık Bakanı da önüne gidiyor. Tamam, belki Sağlık Bakanı o kadar detaylı bakmayabilir. Ama enerjiyle ilgili bir Bakanlar Kurulu kararı varsa ona mutlaka Maliye Bakanlığı'nın bakması lazım, Hazine Bakanlığı'nın bakması lazım, Koordinasyondan sorumlu Başbakan Yardımcısının mutlaka bakması lazım. Belki çevreyi ilgilendiren boyutu var, enerji diyoruz değil mi? Çevreden sorumlu bakanın bakması lazım. Bunların haberinin olması lazım ne olduğundan yani. Onların onayı lazım. Başka türlü ortak akılla yönetim olmaz.
Bu da istişaredir aslında, değil mi?
Evet yani e, bu, bu ne demek? Bu kurumsal olarak siz istişareyi mecbur kılıyorsunuz demek. Şu anda kurumsal olarak istişare mekanizmalarının hepsi yok edildi. Hiçbir bakanın imzasına ihtiyaç yok. Cumhurbaşkanı tek bir imzayla her türlü kararı alabiliyor. Ve şöyle resmi gazeteye bakın, gerçekten ibretlik olacak bu dönem. Çıkan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin önemli bir kısmı daha önceki kararnameleri düzeltmek için çıkıyor.
Evet, onu okumak çok zor oluyor zaten.
İşte
Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin değiştirilmesi yönündeki kararnamenin yeni kararnamesi diye uzuyor.
heh, niye? Çünkü yanlış yapılıyor. Bir, bir şey açıklıyorlar, bakıyorlar, aa olmadı yanlış, tamam şurasını düzeltelim. Bakıyorlar, deniyorlar, gene olmadı şurasını düzeltelim. Halbuki bunun baştan iyi çalışılması lazım. Baştan herkes mutfak çalışmasını iyi yapması lazım ki uygulama kolay olsun. Zaten istişare ve ortak akıl dediğimiz çok önemli bir ilke ya. Bunu işte anayasaya derc etmek gerekiyor. Onun için bizim bu üzerinde çalıştığımız parlamenter sistem, güçlenmiş parlamenter sistemde tam da bu istişareyi anayasal olarak mecburi hale getirecek.
Mutlak dönülmeli mi parlamenter sisteme? Mutlaka.
Kesinlikle. Kesin. Dönülmesi değil. Bakın eski sistem de iyi değildi ki.
Üzerine konularak, güçlendirilerek.
Biz yepyeni, yepyeni bir parlamenter sistemden bahsediyoruz. Detayları açıklandığında çok farklı olacağını göreceksiniz. Gerçi biz, tabii biz, biz gerçi, tabii biz kendi çalışmamızı biliyorsunuz.
Altı parti çalışmanızı zaten e, tamamladınız. Evet.
Demokrasiye geçiş, eylem planı diye bunu zaten kamuoyuyla paylaştık. Bu bizim DEVA Partisi'nin kendi anayasa hı hı. değişikliği hazırlığı. Bütün detaylar burada var. Biz bunu ne yaptık? O altılı masaya koyduk. Altılı masada diğer partilerin hazırlıklarıyla beraber bu çalışma harmanlandı ve altı partinin ortak bir çalışması olarak çok yakında açıklanacak.
Bu altılı parti güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili böylesi önemli bir çalışma gerçekleştirdiyse ittifak da böyle altılı bir yapıda olur mu? Sonuçta bir noktaya geldiniz.
Tabii ittifak ayrı bir, ittifak ayrı bir şey ve daha daha ileri bir aşamada değerlendirilmesi gereken bir konu.
Başka bir şey ama.
Hı hı. Çünkü diyelim ki biz parlamenter sistem konusundaki ortak hedefimizi belirledik. Yani haritayı açtığımızda diyelim ki gideceğimiz noktayı belirledik haritada. Ama bulunduğumuz noktadan gideceğimiz noktaya hangi yollardan geçerek gideceğiz? Yani yol haritası dediğimiz, geçiş süreci dediğimiz bir planlamaya da ihtiyaç var. Şu anda biz DEVA Partisi içerisinde bunu çalışıyoruz. Yani mevcut sisteme göre, başkanlık sistemine göre seçilmiş bir cumhurbaşkanı, mevcut sisteme göre seçilmiş bir parlamento. Cumhurbaşkanının tam yetkileri var. Ve parlamento da zayıf bir parlamento. Ama parlamentoda Cumhurbaşkanı da ülkeyi parlamenter sisteme götürecek değil mi?
Evet.
O aradaki geçiş süreci nasıl işleyecek? Bu çok önemli. Eğer bugünden bunun detayları konuşulmazsa Adına ittifak denilir. Günü geldiğinde bu ihtilafla sonuçlanır. Ve vatandaşların hayır, biz tabii ki biz onun için onun için ittifak deyince biz bir adım geri duruyoruz.
Yani kervan yolda düzülmez mi? Şimdiden mi düzülmesi gerekiyor?
Bir görelim diyoruz. Yani anlaşamazsak ne olacak? Ve büyük bir hayal kırıklığı olur bakın. Beklentileri yükseltiriz, toplumdaki beklentileri. Fakat günü geldiğinde uygulamada sorun çıkar, ihtilaf çıkar. Mesela seçilen Cumhurbaşkanı'nın yetkiler hoşuna gidebilir değil mi? Ya bu iyiymiş ya yani.
İnsanoğlu tabii.
Yani ya bu iyi, ben bunu ya ben bunu niye kendi elimle vereyim ki şimdi yani?
Yani bu kadar yetki iyiymiş deyip
Yetkiyi meclise paylaş. Yetkiyi partilerle paylaş.
güç zehirlenmesi dediğiniz orada olur herhalde.
Biz bir imza at, bir, bir imza atacaksın, dört beş kişiye sor. Ya ne uğraşacağım kardeşim ya? Benim hukuk hakkım değil mi? Yürür giderim diyebilir yani. Mesela bazen duyuyoruz. Ne deniyor? Cumhurbaşkanı'nın yetkileri çok önemli. Seçimlerden sonra o yetkiyi en az iki yıl, üç yıl kullanmak lazım. Şimdi ben bunları duyunca biraz endişeleniyorum. Madem bu çok önemli, madem iki üç yıl kullanacağız, hep kullanalım. Niye sistemi değiştiriyoruz ya? Niye parlamenter sistem diyoruz o zaman? Öyle bir şey yok. Yani biz eğer parlamenter sistem üzerinde detaylı bir şekilde mutabakatı şimdiden sağlarsak, seçimlerden sonra parlamenter sisteme geçmek altı aydır.
Bir protokole mi bağlanması gerekiyor?
Başka bir şey değil. Tabii ki.
Taahhüt altına alınması lazım.
Tabii ki. Şu anda ilk, ilk hedef ne? İlk hedef parlamenter sistemle ilgili ortak bir sistemin, ortak bir metnin imzalanıp altı parti tarafından ortak bir hedef olarak belirlenmesi. Yani varılacak noktanın belirlenmesi. Ama ondan sonra yol haritasının, geçiş sürecinin çalışılması gerekecek. Biz arzu ediyoruz ki işte o geçiş sürecinde de tam bir mutabakat sağlayalım. Eğer geçiş sürecinde de tam bir mutabakat sağlar isek o zaman bizim ittifakta e, yer alıp almamamızla ilgili kararımız kolaylaşır. Biz şu anda biraz bir adım geride duruyoruz. Bakıyoruz, izliyoruz, katkı veriyoruz. Ama net bir, tabii.
Kat edilecek mesafeye göre siz de net bir duruş ortaya koyacağız diyorsunuz.
Evet, yani bizim bizim demokrasi dediğimiz çok önemli demokrasi ama demokrasi ancak kurallı işlerse fayda üretiyor.
Hı hı. Bugün kural kalmadı mı?
Demokrasi kurallar bazında çalışırsa faydalı oluyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken işte seçimden sonraki parlamenter sisteme geçinceye kadarki süreçteki kuralları bugünden konuşmak ve kurallı bir yönetim anlayışıyla demokrasiyi o süreç içerisinde çalıştırmak. Kural yoksa, hukuk yoksa demokrasi eliyle ülke kaosa gider. Kural yoksa, hukuk yoksa demokrasi eliyle ülke otoriter bir rejime doğru da gider. Onun için hukuk, kurallar çok çok önemli. Evet, biraz eziyetli. Mutfakta çok çalışmak gerekiyor. Çok beyin harcaması, yani beyin gücü gerekiyor. Ciddi bir akıl teri gerekiyor. Çünkü siyasette kolaycılık laf üretmektir. Ama iş üretmeyi biz çok önemsiyoruz.
Bir de çok bozuldu her şey herhalde.
E tabi, tabi. Biz, ve biz her alanda bakın, her alan, yani biz her alanda, her alanda eylem planları hazırlıyoruz.
Fazlasıyla bozulduğu için tamirat uzun sürecek gibi.
Bakın, tarım eylem planımız elli küsür madde. Afet eylem planımız kırk küsür madde. Sosyal politikalar elli küsür madde. Dijital dönüşüm ve teknoloji kırk küsür madde. Ve bakın hepsinin arkasında şöyle tablolar var şöyle. Ekranda görünüyor mu?
Evet.
Atılacak her bir adım, o adımı hangi kurumların atacağı ve kaç günde tamamlanacağı sürelerini de yazdık.
Sürelerini de yazmışsınız hatta.
Ve her bir adımın bütçesini hesap ediyoruz. Bütçesini hesap etmediğimiz hiçbir adım buraya yazmıyoruz. Çünkü yazılı taahhüttür bunlar. Günü geldiğinde ya paramız yokmuş biz bunu yapamıyoruz falan diyemeyiz yani. Öyle bir şey yok. Bu daha dört tane. yirmi tane olacak bunlardan.
Siz şimdiden kendinizi bağlıyorsunuz o zaman.
Kesin.
Parayla, süreyle atacağınız adımla.
Evet. Bu ilk, ilk dördü. Bunlardan yirmi tane olacak. Binden fazla eylem. Mesela eğitim eylem planımız yüz madde. üç on sekiz yaş arası ve üniversite. İki ayrı bölüm halinde açıklayacağız. Makroekonomi, finans ve e, istihdam eylem planımız. yüz otuz madde şu andaki taslak. Geçen pazartesi akşamı oturduk. Çok iyi iktisatçılarla İstanbul'da üç dört saatlik bir istişare toplantısı yaptık. Onlara taslağı sunduk, görüşlerini aldık. Şu anda en son rutuşlarını yapıyoruz. Doğa hakları ve çevre. kırk küsur madde. Hazır, açıklanmaya hazır. yirmiye tamamlayacağız bunları. Her alanda ama her alanda. Yani KOBİ'lerden tutun da sanayiye kadar yargı reformu mesela. Bizim bir yargı reformu eylem planımız geliyor şimdi. Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanımız Mustafa Yeneroğlu'nun başkanlığındaki ekibin. En son taslağı getirdiklerinde bana yüz küsür maddeydi yani. Öyle yargı reformu yapacağız. İyi de ne yapacaksın yani? Ya anlat, ne yapacaksın? Ne kadar sürecek? Kim yapacak? Değil mi? Bütçe gerektiriyor mu? Devletin bütçesi buna yeter mi yetmez mi?
Planlı, programlı bir şekilde hazırlığımızı yapıyoruz diyorsunuz.
Biz bundan kesinlikle, kesinlikle yani. Biz, çünkü biz bunu bir öncelikle vatandaş görevi olarak biliyoruz. Bunlar Türkiye'nin ihtiyacı. Bakın dijital dönüşüm ve teknoloji açıklamışız değil mi? Hükümet bundan kopya çekebilir değil mi? Yani bakıp hemen buradaki bazı adımları uygulayabilir. Mesela dört eylem planı açıkladık bugüne kadar. Tek bir noktasına itiraz gelmedi çok şükür ya. Yani demediler ki şurayı yanlış yazmışsınız kardeşim demediler. Ha, olabilir de bu insan çalışması. İnsan hata yapar değil mi? Ama iyi bir istişare olunca, iyi bir istişare olunca hataları minimize edebiliyorsunuz.
Eksik bırakmış olabilirsiniz belki de.
Eksikler olabilir. Zaten açıklarken diyoruz ki ya eksikler olabilir diyoruz. Yeni önerileri açığız diyoruz. Torbanın ağzı kapanmıyor yani.
Evet.
Daha seçime kadar zaman var. Diyelim ki elli altı madde açıklamış mıyız? Bu elli yedi olur, altmış olur, altmış beş olur. Yeni öneriler gelse ekleriz diyoruz. Ya bu kadar da hükümete kopya da veriyoruz aslında değil mi? Ama kopya çekmeyi de beceremiyorlar ya. <laughs> Yani hani sınavda öğrenci hani kopya çeken öğrenci bile az çok bir fikrin olması lazım yani. Yoksa ne olduğundan habersiz o doğru düzgün kopyayı bile çekemez. Şu andaki hükümet doğru düzgün kopya çekmeyi bile beceremeyen bir hükümet.